Şiddet ve anarşi eylemlerini yok etmek ve en doğal insan haklarını yaşanan bir gerçek durumuna getirerek toplumda can ve mal güvenliğini sağlamak, düşünce ve inanç özgürlüğünü korumak, demokrasiye bütün gerekleriyle işlerlik kazandırmaktır. Ancak yapılan aralıksız araştırmalarımız ve çalışmalarımız, yeni hükümet döneminde de sürüp giden, ilk bakışta can ve mal güvenliğini tehdit eder gibi görünen şiddet olayları, anarşik eylemler olarak nitelenecek kadar basit değildir. Gerçekten de bütün olup biten şudur. Ülkemizde tek seçenek olarak Ecevit hükümeti ve onun demokrasiye bütün gerekleriyle işlerlik kazandıracağına olan umutları kitlelerde Türkiye halkında yok etmek ve onun yerine faşist düzeni gündeme getirmek ve bütün unsurlarıyla yürürlüğe koymaktır. Böylece ABD ve çok uluslu ortaklıklar Orta Doğu sorununu büyük ölçüde çözmek amacını gütmektedirler. Bize göre bu sonuca ulaşmada CIA, AİD, İran ve İsrail gizli haber alma örgütleri, Kontrgerilla gibi gizli örgütler yönlendirmekte olup bu örgütler 1. ve 2. MC ile devlet aygıtını geniş ölçüde kendi amaçlarına uygun biçime dönüştürerek demokrasi düşmanı akımları iktidar etmeyi öngörmüşlerdir. Geniş halk kitlelerine girmeyi de AP'nin şemsiyesi altında MHP ve onun yan örgütleri olan Ülkü Ocakları, Ülkü Bir Ülkücü Teknik Elemanlar, İşçi Sendikaları, MİSK gibi bazı işveren kuruluşları ve esnaf dernekleriyle gerçekleştirme çalışmaları içinde görünmektedirler. Örneğin bir orta öğretim kurumu, Atatürk Lisesi gibi, Yüksek Öğretim Kurumu, Gazi Eğitim Enstitüsü, Ticaret Turizm Yüksek Öğretmen Okulu, Yüksek Öğretmen Okulu, Erkek Teknik Yüksek Öğretmen Okulu ve bazı fakülteler gibi yurtlar, site öğrenci yurdu ve il yurtları gibi iş yerleri, Devlet İstatistik Enstitüsü gibi kuruluşlarda gizli örgütlerce yönlendirilenler, oba, ocak, sancak gibi hiyerarşik örgüt yapısıyla çavuştan başlayarak albaylığa kadar rütbeli kişiler, çeşitli ideolojik eğitim koşullandırmalarıyla sistemli, köklü ve yaygın biçimde etkinlik göstermektedirler. Legal yan kuruluşlarda başarılı görülenler illegal çalışmalara yönelmektedirler. Bunlar bu işi aynı zamanda 10.000 Türk Lirasından başlayarak ayda 30-40 bin Türk Lirasına kadar varan aylık ücretlerde almaktadırlar. Bunun için kullanılan mali kaynaklar A.
Okul ve yurtlardaki öğrencilerden alınan ayda 50 Türk liralık ödentilerle bağışlar. B. Mahalle esnafından ve küçük zanaatkarlardan alınan bağış ve ödentiler. C. İşe yerleştirilenlerden alınan rüşvetler ya da maaşın belli bir miktarı. D. Mahalle arasından evlerden toplanan bağışlar. E. Devlet ihalelerinden alınan yüzdeler. F. Silah, afyon kaçakçılığı ile beyaz kadın ticaretinden vurulan vurgunlar. G. Bazı iş çevrelerinden alınan bağışlar. H. CIA, AİD ve SAVAK gibi kuruluşlardan yapılan desteklemelerdir. Şunu öncelikle bilmekte yarar var. Bütün bu çalışmalar içinde askeri ve sivil güvenlik güçleri vardır. Kontrgerilla Genelkurmay Harp Dairesi'ne bağlıdır. Kontrgerilla il ve ilçelerde seferberlik işlemini yürüten kurum olarak askerlik şubelerince yönetilmektedir. Bu konuda en çok aşamalı eğitimden geçen astsubaylar kullanılmaktadır. Sivil güvenlik güçleri içinde de MİT elemanları ve 1. şube görevlileri kullanılmaktadır. Her iki kesimde gerillaya karşı eğitim, parantez içi o inanç vardır ki goşist sol hareketleri de bunlar yönlendirmekte ve sonra da bunlara karşı savaşım vererek tabanı kazanmakta ve demokrasiye karşı olan eğilimleri geliştirip örgütlemektedirler. 2. İdeolojik eğitim. 3. Halk içinde gelişen ve halktan kadrolar oluşturma eğitimi. Bütün bu çalışmalar sosyal planda MHP ve onun kadrolarınca yönetilmektedir. Bu konuda bir örnek son 11 Aralık 1977 yerel seçimlerindendir. Gerçekten de yerel seçimlerde motorize güçlerce hareketli bir grup oluşturma ve kırsal kesimde yerel yönetimlerde kazanılan mevzilerle şimdiden iktidar olmanın gerekleri, iklimi ve ortamı yaratılmaktadır. Bu genel çerçevede cinayetleri, şiddet ve anarşik eylem nitelendirmelerini daha iyi anlamak olasıdır. Konuya bu kapsamda yaklaşılmadıkça öncelikle can ve mal güvenliğini sağlamak, şiddet ve anarşi eylemlerini kaynağında kurutmak olanak dışı olduğu gibi demokrasiyi tek seçenek olmaktan çıkartarak bütün kurumlarıyla faşizmi kökleştirmek de gündeme gelecektir. Gerçekten de şiddete karşı halkı örgütleme, kitleler içinde şiddeti yoğunlaştırma ile olanaklıdır. Bazı goşist sol akımlar gerçek hedefmiş gibi gösterilerek, hedef saptırılarak sıkı yönetimi çağırma, seçimle olmazsa darbeyle iktidar olma, demokratik yaşama biçimini yok ederek halkı sömürme seçeneği tek seçenek durumuna getirilme çalışmasıdır yapılan. Durum bütün açıklığı ve acılığıyla ve saygıyla sunulur.